MediaMarkt YouTube kanalından herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün masamda bence çok özel bir telefon var abi. Abi gerçekten çok özel bir telefon var. Şöyle tutarsam herhalde daha iyi görünecek diye düşünüyorum. Vivo'nun V29 modelini hep beraber inceleyeceğiz. Şimdi bu telefonla ilgili hakikaten söyleyeceğim çok fazla şey var. Çünkü telefon ya bana sorarsanız çok ama çok özel bir telefon. Şimdi insanların son dönemde şunu ya çok fazla istediğini görüyorum. Yani insanlar şunu diyorlar abi. Yani özellikle MediaMarkt mağazasına gittiğim zaman gençlerle de konuşuyorum. Orada çalışan kardeşlerimizle de konuştuğum zaman ya görüyorum onu, insanların ne istediğini çok iyi anlayabiliyorum. İnsanlar diyor ki yani ben bir telefon alayım ama ya böyle işte 60 bin liralar, işte 80 bin liralar falan vermek istemiyorum. Daha uygun fiyata telefon almak istiyorum ama bunu da daha uzun süre kullanmak istiyorum. Amiral gemisi özellikleri de bulunsun istiyorum diye soru soran, bu şekilde beklentisi olan çok fazla insan var. İşte bakın arkadaşlar, bu telefon tam olarak bu beklentileri fazlasıyla karşılayan bir telefon olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu telefon alameti farikası zaten şu an bakın kutu üzerinden de göreceksiniz, şurada bir daire var. Bu daireden de anlaşılacağı üzere bu daire özel bir daire. Bu daire arkadaşlar nedir? Bakın şu an telefon arkasında şurada flash ışığında bir daire var. Peki bu ne işe yarıyor diye soracaksınız. Bakın burada hemen portreyi kullanıyorum. Bakın portreyi kullandığımda arka tarafta bir ışık yandı. Bakın bu ışık şu anda kırmızıya yakın bir ışık. Ve baktığınız zaman şu anda daha böyle sarımtırak bir ışık oldu. Ve bununla beraber bakın tamamen beyaza dönen bir ışıkla karşı karşıyayız. Yani siz burada telefonun arkasında arkadaşlar bu ışığın Kelvin değerini kendi istediğiniz gibi ayarlama imkanına sahipsiniz. Bence bu telefonun en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Hatta şu anda sizlerle paylaşmış olduğum bakın bu fotoğrafa baktığınız zaman bu fotoğrafın arkadaşlar hiçbir ışık olmadan çekildiğinin altını çizelim. Ve farklı farklı Kelvin değerleri sayesinde farklı farklı sonuçlara imza atıldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Hani arkadaşlar fotoğraf çekilirken belki görmüşsünüzdür böyle özellikle moda fotoğrafları falan. Hani böyle gelir arkadaşlar modelin yüzüne bir şey tutar ve oradan gider. Aslında o tam olarak modelin yüzüne yansıyan ışığın Kelvin değerini ölçmeye yarar. Ve para flaşlara da bu şekilde bir Kelvin değeri verilerek aslında çok daha doğal ve çok daha iyi fotoğraflar çekilebilmesi bakın bu sayede gerçekleştirilebiliyor. Arkadaki bu doğal ışık arkadaşlar sizin fotoğraf tarafında çok daha iyi işlere imza atmanızı sağlıyor. Zaten kamera örneklerini biraz sonra da sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu telefonun en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi ekranı, kamerası, tasarımı ki baktığınız zaman 7.5 mm kalınlığa sahip ya da inceliğe sahip bir telefon diyebiliriz. Tasarımsal anlamda çok güçlü bir telefonla karşı karşıyayız. Bununla beraber kamera tarafında zaten bahsettim. Biraz sonra da bahsedeceğim. Çok fazla öne çıkıyor telefon ve tabii ki genellikle çok fazla görmediğimiz 80 Watt hızlı şarj desteği de bu telefonda yer alıyor ki kullanıcılara oldukça hızlı bir şarj performansı da sunulmuş durumda. Dilerseniz telefonun biraz teknik özelliklerinden bahsedelim ve teknik özelliklerinden bahsederken bu telefon gerçek dünyada bize ne sunuyor? Buna da yakından bakalım. Telefonumuzda 6.78 inç boyutunda 2800'e 1260, bakın arkadaşlar burada 1080 piksel değil 1260 piksel bir yoğunluk var ve baktığınız zaman burada 1920'de değil 2800 piksel görüyoruz büyük olan tarafta, uzun olan tarafta arkadaşlar ekranın ve bu sayede 2K çözünürlüğe arkadaşlar bu telefon ulaşıyor ki bu da size 453 ppi yoğunluk olarak geri dönüyor. Genellikle bu fiyat segmentinde çok fazla görmediğimiz özelliklerden bir tanesi. Bununla beraber telefonumuzda 1 milyar renk desteği, 120 Hz ekran tarama hızı ve amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz HDR10 Plus desteği de arkadaşlar bizlere sunuluyor. %90.8 yani %91 diyebiliriz bir ekran kas oranı ve 20'ye 9 formatı sayesinde elde tutma hissiyatı da çok güzel. Bir şeyler izleme hissiyatı da çok güzel. Bununla beraber bu ekranın arkadaşlar Edge bir panel olduğunu söyleyelim. Edge panelleri genellikle amiral gemisi telefonlarda görüyoruz. İşte bu telefonda da amiral gemisi özellikler olduğunu söylememizin sebebi bunlardan bir tanesi. Muhteşem bir ekranı var. Takdir edersiniz ki ekran tabii ki AMOLED bir ekran ve sizlerin de şu anda gördüğü üzere mükemmel bir ekran performansı bizlere sunuluyor. Şimdi Yonga setten bahsedeceğim. Yonga setten bahsederken de tabii ki bu telefonda nasıl bir oyun performansını hem grafik ayarlarıyla beraber sizlerle paylaşıyorum. Snapdragon 778G Yonga seti var. Yabancı olduğumuz bir Yonga set değil. 6 nanometre üretim süreciyle beraber geliyor ve bu telefonda 5G desteği var. 2024'ün sonuna doğru 5G'ye geçiş yapılacağı söyleniyor. O yüzden 5G telefon almak isteyenler için alternatif bir ürün olabilir. Bu Yonga seti hatırlayacağınız üzere bir adet 2.4 GHz'den çalışan Cortex A78, 3 adet 2.2 GHz'den çalışan Cortex A78 ve 4 adet de 1.9 GHz'den çalışan Cortex A55 çekirdekten oluşuyor ve 8'li bir çekirdek yapısı var. Adreno 640L GPU'su ile beraber geliyor. Bizim kullandığımız telefonda 256 GB hafıza ve 8 GB da RAM var. Fakat bu RAM tarafında arkadaşlar şöyle bir destek var. 8 GB RAM'e 8 GB hafızadan alınarak veriliyor ve 16 GB RAM varmış gibi arkadaşlar telefon çalışmaya devam ediyor. Telefonumuzda UFS 2.2 desteği var. Bence bu da güzel detaylardan bir tanesi. Bu sayede özellikle arayüz tarafında herhangi bir şekilde sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Zaten Snapdragon 778G'de bununla beraber Android 13 ve Funtouch arayüzde mükemmel bir şekilde uyumlu çalışıyor. Ve dediğim gibi uygulamanın açılması, uygulamanın kapanması, bununla ilgili en ufak bir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Oyun tarafında da oldukça başarılı bir performans ortaya koyuyor. Dediğim gibi 778G'nin zaten sonundaki G harfi Game'den geliyor ve oyuncular için yapılmış bir yonga seti ve baktığınız zaman da PUBG ya da Call of Duty gibi oyunları da 60 FPS'te çok rahat oynayabiliyorsunuz. Bunun da bu noktada altını çizmek lazım. Bu arada Android 13 dedik. Bence bu telefonun tabii ki alameti farikası, belki arkadaki bu ringden bahsettik ama bu telefonun bence alameti farikalarından bir tanesi de şu. Vivo bu telefonla ilgili şu garantiyi veriyor. Diyor ki arkadaş diyor bak bu telefonu sen aldığında Android 13 ile beraber alıyorsun ama ben 2 yıl bu telefona büyük Android güncellemesi ve 3 yılda bu telefona Android güvenlik güncellemesi vereceğim diyor. Yani toplamda bu telefon 3 yıl boyunca güncelleme almaya devam edecek. Bundan dolayı birçok insanın bu tarz telefonlar seçtiğini görüyoruz. Çünkü bu garantiyi birçok firmanın vermediğini görüyoruz. Telefonlarına 3 yıl boyunca güncelleme desteği verebilen firmalar bile Aslında bunu açıklamaktan biraz çekiniyorlar ve kaçınıyorlar. Ama Vivo ben bu telefonu Android 14'te Android 15 güncellemesinde vereceğimin garantisini veriyor. Ve bununla beraber 2026 yılına kadar arkadaşlar, 2026 yılının sonuna kadar bu telefon Android güvenlik güncellemeleri alacağını da altını bu noktada çizmek lazım. Şimdi gelelim kameraya. Kameradan bahsederken tabii ki kamera örneklerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Muhteşem bir kamera performansı var. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Özellikle gece tarafında, ki gece fotoğrafları şu an paylaşıyorum. Çok iyi fotoğrafları imza atabiliyorsunuz. Bayağı bildiğiniz amiral gemisi standartlarında bir fotoğraf performansı var dersem gerçekten de yanlış bir şey ve abartmamış olurum diye düşünüyorum. Vivo zaten bildiğiniz üzere kamera tarafında her zaman çok iddialı bir marka olmuştur. Bu telefonda da mükemmel bir kamera performansı çok net bir şekilde bizlere sunuluyor. Telefonumuzun ana kamerası 50 megapiksel f1.9 diyafram değerine sahip ve 26 mm'de odak uzaklığıyla beraber geliyor. Bununla beraber 1 bölü 1.56 inçlikte bir sensör boyutu var. Bu da yeni nesil bir sensör olduğunu gösteriyor. 1 mikron arkadaşlar piksel boyutu var. Bu da bence oldukça başarılı ve tabii ki bu telefonun yine en önemli detaylarından bir tanesi OIS desteğinin olması. Bu da yine bu telefonu başka telefondan ayıran detaylardan bir tanesi. Özellikle bu fiyat segmentinde para veren insanların OIS desteği beklediğini biliyorum. Bu telefonda bize bunu sağlıyor. Tabii ki bu tarz telefonun olmazsa olmaz detaylarından bir tanesi 8 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip bir geniş açı sensör. 114 derecelik arkadaşlar bu geniş açı sensör sayesinde balık gözü efekti olmadan geniş açı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ki ben her zaman söylüyorum bunu. Benim için önemli şey, geniş açıyla bir fotoğraf çekiyorsunuz. Ana kamerayla bir fotoğraf çekiyorsunuz ve bu noktada fark görmemeniz işte bu tarz telefonları öne çıkartan, bu tarz telefonları amiral gemisi telefonlara daha da yaklaştıran detaylardan bir tanesi. Bu telefonları bunu net bir şekilde görebiliyorum. Bununla beraber 2 megapikselde bir derinlik sensörümüz var. Zaten bokeh fotoğrafları açıkçası şu anda paylaşıyor olacağım. Bu derinlik sensörü gerçekten derinlik sensörü olarak çalışıyor. Yani laf olarak arkadaşlar buraya konmuş değil. Ciddi anlamda ana kameraya bu noktada destek sağlıyor. Arka taraftaki bokeh sensörün efektini çok fazla beğeneceğini düşünüyorum. Hem gündüz hem gece bu konuda gerçekten bir problem yok. Başta da söylediğim gibi Vivo zaten fotoğraf konusuna çok fazla önem veren bir firma ve bu telefonda fotoğraf performansını gerçekten de çok beğendik. Ön kameraya geldiğimiz zaman ise çok fazla görmediğimiz bir kamera sensörü var. 50 megapiksel arkadaşlar bir kamera sensörümüz var. Bununla beraber f2.0 diyafram değerine sahip. Bu da çok başarılı ve 22 mm'de odak uzaklığı beraber geliyor. Yani ön kamera ile geniş açıda fotoğraflar çekebilmeniz mümkün. Ön kameraların özellikle bu amiral gemisi telefonlarda biraz fazla sıkıştığını görüyoruz ama burada 22 mm odak uzaklığı gerçekten çok başarılı olmuş. Ön kamerayla gerçekten geniş açıyla fotoğraf çekiyormuş gibi fotoğraf çekebiliyorsunuz. Telefonumuzun tabii ki AMOLED ekranı olduğundan dolayı parmak izi okuma sensörü bu telefonda var ve parmak izi okuma sensörü, yani hep söylüyorum bunu, bir defalar söylüyorum ama söylemek lazım çünkü bayağı bildiğiniz amiral gemisi standartlarında çalışıyor. Bu konuda en ufak bir problem yok. Bununla beraber takdir edersiniz ki biyometrik tarafta bir yüz okuma sensörü de ön kamerayla beraber yüz okuma algoritması da ön kamerayla beraber bize sunuluyor.
Bu tarafta da en ufak bir problem yok, bekleme problemi yok, takılma problemi yok. Bunların altını çizelim. Baktığınız zaman biyometrik tarafta da hiçbir problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Şimdi gelelim pil tarafına. Pil tarafından bahsederken şundan bahsetmek lazım. Ben bu telefon bana ilk geldi. Ulan 4600 mAh var. 5000 olsaydı daha iyi değil miydi? Acaba 4600'de problem yaşar mıyım dedim. Benim kendi kullanım senaryoma baktığım zaman ben akşam saat 8 civarlarında ofisten çıkıp eve döndüğümde benim telefonumda hala %38 %40 civarlarında pil kalıyor. Bu da bence çok iyi bir değer. Zaten bu telefonda 80 Watt'ta hızlı şarj desteği var. Şimdi birçok insan soracak, peki bu hızlı şarj desteği bu telefon ne kadar süre şarj edecek? Hemen buradan biraz kopya çekelim. Saat sabah 8 itibariyle bu telefonun %6 pilimiz vardı. 8.15'te yani sadece 15 dakika %32 şarj olabildi ve %38 pilimiz oldu. Yarım saatin sonunda ise arkadaşlar %65 telefon pil oldu ve toplamda %71 pilimiz vardı. Saat 08.50'de yani teste başladığımızda 50. dakikanın sonunda telefonumuzda %100 pilimiz olduğunu gördük. Yani 50 dakika içinde telefon sıfırdan %100'e kadar şarj olabildi. Bu da bence güzel bir değer. Arkadaşlar benim bu telefonla ilgili son olarak söyleyeceğim bir şey var. Bu telefonda IP60 sertifikası da var. Genellikle çok fazla bu orta segment telefonlarda IP68 sertifikalarını görmüyoruz. Evet, Samsung telefonlarına falan bazılarında var ama bu tarz telefonları çok fazla görmüyoruz. Bu telefonda IP68 sertifikası da var. Özellikle bu telefonu yazın kullanan insanlar havuzda falan filan fotoğraf ya da video çekmek istiyorlarsa bu telefonda bunu yapabilirler. Fakat şunun altını çizelim. Yani bu tarz arkadaşlar işlere girdiğinizde eğer bu telefon bir şeyden dolayı su alırsa ya üretici de hocam kusura bakma bu benim hatam değil bu senin hatan diyor. Bunun da altını çizelim. Telefonunuzu çok fazla suyun içine sokmayı size önermiyorum ama bu telefonda IP68 sertifikası olduğunu da bilmeniz önemli. Arkadaşlar benim bu telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Uzun süre kullanabileceğiniz, yani bu telefonu aldığınız zaman 3 sene boyunca güncelleme alabilecek, kamerası iyi, tasarımı iyi, ekranı çok iyi bir telefon almak istiyorsanız Vivo V29'u mutlaka mutlaka değerlendirmenizi sizlere öneriyorum. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.